Hayatlarına devam ederler. Türkiye'de o kadar güncel sorunlarımız, problemlerimiz var ki depreme takılıp kalmaları mümkün olmuyor. Yani insanlar beş bin lira ya da iki bin lira daha ucuz kiralık evde ama daha kötü evinin şartlarının olduğunu bile bile kiralamak zorunda kalıyorsa bu belediyelerin de devlet yönetiminin de hepsinin politikalarının yanlış olduğunu gösterir. Yani benim yaşadığım semt Rami, Eyüp Sultan'ın üstü ve kayalık bir yerdir. Ama insanların Turgut Özal'ın iktidara geldiği zaman yaptırdığı inşaatlar, yani kırk kırk beş yıllık binalar. Şimdi normalde bu bloklar olarak ada bazında orada evlerin yenilenmesi lazım. Ama bakıyorum yaş grubu da altmışın üzerinde. Çünkü o günkü gençler şimdi altmışı. Yani mümkün değil, ceplerinden ekstra bir para vermeleri mümkün değil. O zaman Murat kardeşimizin dediği gibi belediye muhakkak orada imarda iki kat mı verir artık, üç kat mı verir, imar vermek zorunda ki o yıkımı gerçekleştirebilirsiniz. Onu gerçekleştiremeden de o ilçede sorunu halledemezsiniz. Mesela Bahçeli Evler, Güngören, Esenler. Ya bilmiyorum sizler gezdiniz mi? Ben helikopterle İstanbul üzerinde birkaç kere gezme şansım oldu. Ya o kadar kötü bir görüntü var ki yani depremi düşündüğünüzde oradan baktığınızda yani inan hayatınızdan bezersiniz, yani korkudan yaşayamazsınız. O kadar kötü o evlerin, sokaklar görünmüyor, daracık sokaklar, bitişik nizam evler, birbirine yapışık, belki ara duvarı olmayan evler ve ekstradan çıkılmış çatı katları, korsan katlar. E bunlar ne olmuş? Dönem belediyeleri hangi parti olduğu hiç önemli değil. Yani neticede İstanbul beş senede kurulmadı, İstanbul yirmi senede kurulmadı, otuz senede kurulmadı. Bunlar geçmişten gelen. Tabii burada e, imar affının da çok büyük sakıncası oldu, sıkıntısı oldu. Yani oturulmayacak, yıkılması gereken evlere allem ettiler, kallem ettiler. Az önce söylediğimiz gibi mantolama yaptılar. Gittiler imar affı aldılar. Gittiler işte evleri tekrar yeni evmiş gibi. Çünkü belediyeler bir yasa çıkardı. Yanlış biliyorsam düzeltin. İşte çirkin görüntü olan evleri mantolama yapmazsanız biz yapacağız, parasını sizden alacağız diye bir açıklama yaptılar. Millet ne yaptı? Yok çatlağı olan, patlağı olan, işte çatısı akan evlere şak şak gittiler, bir mantolama yaptırdılar. Dışarıdan bakınca estetik olarak güzel oldu ilçe ama sağlamlık olarak olmadı.